Buradan kifayetsiz muhtelislere sesleniyorum. Sağlık ve Sosyal İş Kolu çalışanlarının artık yakasından düşme vaktiniz geldi. Malum sen sıkışınca, çalışanlara verecek bir cevap bulamayınca en iyi bildiğim işi yapayım, sağa sola çamur sıçratayım demiştir. Attıkları çamurun sadece kendi kirliliklerini ele güne göstereceğini bile idrakından olmayan bu şahıslar üç buçuklara attıkları imzalara, çalışanın memnun olmadığı zam oranlarını elleri patlarcasına alkışladıkları günlerden utanıp hicap duyacağına çarpıtma yaparak çaplarını ve karakterlerini ortaya koymuşlardır. Biz ahlaklı bir sendikacılığın temsilcisiyiz. Hiçbir çalışana günü kurtarmak, bir fazla üye yapmak için yalan söylemiyoruz. Neyse onu ifade ediyoruz. Genel Başkanımız Sayın Önder Kahveci'nin bizlere talimatı da hep bu yönde olmuştur. Toplu sözleşmedeki her hezimetin tek bir sorumlusu vardır. O da malum sendir. Yani sarı sendika memur sendir. Bunu herkes de bilmektedir. Tarihi başarısızlıklara tarihi kazanım, büyümeden payımızı aldık diye siz nara atarken biz o imzaların üç ayda geçerliliğini kaybedeceğini söylemiştik. Tarih bizleri haklı çıkarmıştır. Onun için ahlaklı bir sendikacılıktan bir haber olanların ne söyledikleri doğru ne de yaptıkları muteberdir. Ciddiye almaya da değmez. Onlar anlattıkça tüm çalışanlara tavsiyem gülüp geçmeleridir. Çünkü bu tiplerde Necip Fazıl'ın dediği gibi armut deyip geçme, onun ilk hecesi yoktur. Mekanı cennet olsun. Abdurrahim Karakoç'un şu dizeleri tam da bunları tarif ediyordur. Zillette süvari, şerefte yaya. Gidecek gönlünce yıldızı aya, semtine basmamış ar namus haya, utanmaz suratlar bizi ne bilsin. Değerli sağlık ve sosyal iş çalışanı arkadaşlarım, lütfen kurumlarda gelen yanınıza oturup sizleri yalan yanlış ifadelerle ve baskıyla herhangi bir şekilde rahatsız eden tüm bu tiplere karşı bizleri haberdar edin. Haklı dava güçlü sendik olarak her zaman yanınızda olduğumuzu bilin. Saygılar.